Manşet Haber'den herkese merhaba. Yeraltı dünyasında işler karıştı. Meclisten alkışlarla infaz indirimi yapılan Alaattin Çakıcı serbest bırakıldı. Çıkar çıkmaz da ortalık karışıverdi. Çakıcı taraftarları ile Peker taraftarları sosyal medya üzerinden birbirlerine girdi. Tehditler, hakaretler havalarda uçuştu. İyi de ortalık neden böyle birdenbire karıştı? Çakıcı'nın hapisten çıkmasının Sedat Peker için ne anlamı vardı? Erdoğan'a Yezid, onursuz, dedeleri Kafkas Musevisi olan vampirin torunu diyen Çakıcı'nın tahliyesine Erdoğan nasıl evet diyebilmişti? Erdoğan'ın mafyası Sedat Peker neden yurt dışına çıkmak zorunda kalmıştı? Şimdi bu programda bu sorulara cevap bulmaya çalışalım. Alaattin Çakıcı da Sedat Peker de devletin derinliklerinde istihdam edilmiş, aralarında kıyasıya rekabet olan iki mafya lideri. Mafyanın karanlık dünyasında raconu tek bir ağır abi kesmesi gerekirken yeni nesil mafya lideri olarak Sedat Peker sivrilmişti. Çakıcı Erdoğan'dan nefret ediyor, Peker ise Erdoğan'a oynuyordu. Aralarındaki öfke ve rekabet büyüktü. Ancak Bahçeli'nin mafyası Çakıcı hapiste, Erdoğan'ın mafyası Peker dışarıdaydı ve el üstünde tutuluyordu. Çakıcı hapisten çıktığımda Sedat Peker'i dansöz kıyafetiyle dolaştıracağım demişti. Ve Çakıcı hapisten çıktı. İki mafya arasında artık çatışma kaçınılmaz olmuştu. Önümüzdeki günler büyük bir mafya hesaplaşmasının yaşanacağını gösteriyor. Alaattin Çakıcı'nın bir numaralı ismi Ömer Korkmaz Ağustos iki bin on dokuzda Sedat Peker hakkında konuşmuş. Bazı insanlar bizi susturmaya çalışıyorlar ama yanılmasınlar, biz ölmedikçe susmayız diyerek mesaj göndermişti. Çakıcı'nın sağ kolu ayrıca Peker'e sen ya bu ülkeden kaçacaksın ya da bu devlet seni alacak demiş ve şöyle devam etmişti. Şimdi diyorum ki sana eziyet çektireceğim. Seni Tayyip Erdoğan da koruyamaz, kollayamaz. Devletin polisi senin yanında duramaz. Ben sana silah doğrultuyorsam bil ki devletin polisi senin yanından ayrılacak. Alaattin Çakıcı'nın sağ kolu Ömer Korkmaz'ın Sedat Peker'e söylediği şu sözlere dikkat edin. Ben sana eğer silah doğrultuyorsam bil ki devletin polisi senin yanından ayrılacak. Seni Tayyip Erdoğan da koruyamaz, kollayamaz.
Çakıcı devlet ilişkisi açısından önemli bir vurgu bu. Buradaki bir diğer vurgu ise Çakıcı cephesinin Erdoğan'a da mesaj vermiş olması. Sedat Peker'in arkasında durma mesajıydı bu. Çakıcı'nın sağ kolu Ömer Korkmaz'ın dediği gibi de oldu. beş ay sonra yani iki bin yirminin Ocak ayı sonunda Sedat Peker yurt dışına çıktı. Peker sosyal medya hesabından yurt dışına kaçtığı yönündeki iddiaları reddetmiş, Balkanlarda olduğunu, oturum işlerini tamamladığını, Balkanlarda üniversiteyi bitirmeyi planladığını söylemişti. Kaldığı ülkenin adını ise vermemişti. Alaattin Çakıcı'nın hapisten çıkmasıyla yükselen gerilim üzerine Sedat Peker bir video yayınladı ve çok ağır konuştu. Kendisine dansöz kıyafeti giydirmenin öyle kolay olamayacağını ifade etti.
Kıymetli dostlarım, son birkaç gündür sosyal medyada şahsımla ilgili bazı sohbetler olmakta. Sözde Alaattin Çakıcı isimli şahıs şahsımla ilgili bir şeyler söylemiş. Alaattin Çakıcı eski adamdır. Dostluğu da düşmanlığı da namuslu yapar. Ben onun böyle bir şey söylediğini zannetmiyorum. Ancak bu konu çok konuşulduğu için söylemekte fayda var. Şahsımla ilgili ağaları, paşaları, kralları, ejderhaları, her kim olursa olsun hepsi yan yana gelseler de yapabilecekleri tek şey, bana giydirecekleri tek şey, başka da hiçbir şey yapamazlar. Beni öldürmek belki mümkündür ama beni küçültmek asla mümkün değildir. Ayrıyeten burası bir buçuk saatlik mesafe. Evimin açık adresi de her yerde bilinmekte. Gelmek isteyenler buyursun önden gelsinler. Onlar için özel izin belgesi de getirttirdim. Konuşmayla olmaz. Adam gibi iş yapmak lazım.
Sedat Peker'in kendisine yapılan tehditlere pabuç bırakmayacağı anlaşılıyor. Önümüzdeki günler ciddi bir mafya hesaplaşmasının yaşanacağına benzer. Peki Sedat Peker'in Türkiye'den çıkmak zorunda kalması ve Alaattin Çakıcı'nın mecliste alkışlarla hapisten çıkarılması bize neyi gösteriyor? İki mafya reisi arasındaki çatışmada İbre'nin artık Alaattin Çakıcı lehine döndüğünü, Bahçeli ve Erdoğan'ın tek mafya liderinde yani Alaattin Çakıcı'da anlaştıklarını, Çakıcı'nın sağ kolu Ömer Korkmaz'ın dediği gibi artık Erdoğan çok sevdiği Sedat Peker'in arkasında duramıyor. Duramıyor ki Peker Türkiye'yi terk etmek zorunda kalıyor. Peker'in can düşmanı Çakıcı serbest bırakılıyor. Bu Erdoğan için kolay verilmiş bir karar olmasa gerek. Meselenin iki yönü var. Bir, Sedat Peker'e bakan yönü. Erdoğan sıkıştığında ya da işine geldiğinde kullanıp atma huyunu biliyoruz. Peker bunu Erdoğan'ın yanına koymak istemeyecektir. Burada Peker'in gücünün limitlerini de görmüş olacağız. Meselenin ikinci yönü de Alaattin Çakıcı'ya bakan yönü. Erdoğan için daha zor bir durum bu. Yani Alaattin Çakıcı'nın yanında yer almak. Alaattin Çakıcı'nın Erdoğan'dan haz etmediğini, hatta nefret ettiğini biliyoruz. Bunu nereden mi biliyoruz? Hapishaneden yazdığı mektuplarda Erdoğan hakkındaki söylediklerinden. Bakın Erdoğan'ın alkışlarla af çıkardığı Çakıcı Erdoğan hakkında neler söylemişti? Yezid kişilikli, onursuz, dinimizi kullanan hırsı için ülkemizin fidanlarını telef ettiren, ruhunu şeytana teslim etmiş, dedeleri Kafkas Musevisi olan vampirin torunu. Tabi Çakıcı bu ifadeleri üzerine on bir ay yirmi gün hapis cezası almıştı. Hapis cezası aldıktan sonra Erdoğan'a yine bir mektup göndermiş, sözlerimin arkasındayım demişti. Çakıcı'nın Erdoğan hakkındaki sözleri yenilir yutulur şeyler değildi. Ama Erdoğan bütün bu sözleri yedi yuttu. on beş Temmuz iki bin on altı sonrası Bahçeli İttifakı'ndan sonra hakaret davalarını geri çekti. Çekti ama Çakıcı bunun üzerine davalarını geri almak adam gibi sözünün arkasında durmak demektir diyerek Erdoğan'a olan güvensizliğini dile getirmişti. Çakıcı iki bin on yedide yine Erdoğan'a mektup göndererek yeni başkan Binali Yıldırım'a kendine ve çocuklarına dikkat etsin mesajı yollamıştı. Bunun üzerine dönemin başbakanı Binali Yıldırım M H P'li vekillere Alaaddin ile aramı bulun diye çırpınmıştı. Çakıcı'nın tehditlerinde Süleyman Soylu da nasibini almıştı. Çakıcı Erdoğan'a yazdığı bir başka mektupta Sayın Cumhurbaşkanı, o beyninin derinliklerine sok. İnsanlar kriminal suçlu olabilir. Çetelerin arkasında olan hani senin var ya Trabzonlu çirkin vekel. Sana gündüz imam gece papaz diyen Süleyman Efendi mi hedef gösterdi? Kapalı olarak kimi kastediyorsun demişti. Özeten Erdoğan Çakıcı ilişkisinde geriye dönüp bir baktığımızda şunu görüyoruz.
Her fırsatta Erdoğan'ı fırçalayan, hakaretler eden, Yezid kişilikli, onursuz, dinimizi kullanan, ruhunu şeytana teslim etmiş, dedeleri Kafkas Musevisi olan vampirin torunu diyen, Erdoğan'a eyvallah etmeyen bir Alaattin Çakıcı var. Buna karşılık alttan alan, bütün bu hakaretleri yiyip yutan, sonra da mecliste alkışlarla Çakıcı'yı af kapsamına sokan ve tahliye eden bir ezik Erdoğan var. İlginç bir ilişki değil mi? Önümüzdeki günler Çakıcı Peker Erdoğan üçgeninde hareketli geçeceğe benzer.